için sizlerle birlikte kendi vlogunun üçüncü ya da ikinci cönüde bilmirəm. bilmiyorum ee, ne aldık şimdi size göstereceğim. Eve kaydırıq bu arada. <laughs> Bir daha belə biz onu aldık ama içindeyi bizim aldığımız soktandı. Şimdi size göstereceğim. <laughs> Paketa. <laughs> e <ben> Aaaa. <laughs> mamamı sevmedi. Sevdi <laughs> ama. Yani. Dostlar, Benaz. size göstereceğim neler var? Dostlar, ipucunun bu kadar güzel Divanı seç. Böyle bir bura görünecek burada tut. Arkasından Allah'ız. Üç matalı. İngiliz <laughs> Hey Neyse. Hi Bizim çilər. Bizim aldığımız soqor üz görünür ay bala. Santa ola, məmamın aldığı biz onun Burada eee en də mektebe Dostlar internetdə <laughs> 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 evet. Ben sevaba şey kadarım. Bu o, ben çok <laughs> ben. Ay da, Ay, ne ben seyirciğim. Çok tatlıs. Bu omcak tutmuştu. Yo, ben seyirci omcak tutmuştu. Ayda yalnız da? Ayda da? Sen başka nereye? Sen başka ne şey, şey. <laughs> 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 şey, ne Sen başka nereye? <laughs> sen başka nereye? Sen başka nereye? Sen başka nereye? Sen Sen başka nereye? Sen Kara olduğundan, iki ağ olduğundan bilirdim. E, magazin de içine ezleştirdim, başka çekimde aldım, içine <laughs> alırdı. <laughs> <laughs> Bence de adı da geçerli. Bir tane Rauf'da çocuğu vardı, ondandı. Evet, böyle ha, her... Ezeli bir bu. Bu sandıklığındı. Ne? Yani neyse, böyle bir de erkeks. Böyle de, bu da ezeli borsuzlar. Sapita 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 okula, sapita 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 Ben sapita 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 Gaila. Ben Nusra. Maşında birazcık sorun var. Maşında maşında bunların tuşu var. Göreceğiz değil mi? değil mi? biraz bir şeyler var. Böyle changes. Sonra var. <laughs> Doritos <laughs>